Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Evet, bugün aslında epeydir düştüğünü gördüğüm, epeydir istenen de birisi olan şu İzmir Demir Çelik'e bir bakalım istiyorum arkadaşlar. Hisse epey bir süründürmüş anladığım kadarıyla. Pek çok kişiyi böyle arızalı şeylere işte bakmak gerekiyor yani. Şöyle temeliyle bir başlayalım. Ben bildiğiniz gibi temele aşırı detaylı şekilde bakmıyorum arkadaşlar. Temele temel bakıyoruz. Ona göre yapın yani. Birazdan söyleyeceğim şeylerin değerlendirmesini. Siz bence kesinlikle kendiniz daha derin araştırın yani. Şimdi baktığım zaman yıllarca zarar etmiş olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bir sanayi şirketi olarak sürekli zarar açıklaman pek tatlı bir durum değil İzmir Demir Çelik. Dördüncü çeyrekte bir artı yazdırmışsınız. Böyle bir güzel şirin mi görünmeye çalışmışsınız acaba? Yani baktığım zaman evet, bir tek son çeyrekte artıya geçilmiş. Yani bilançoya geldiğim zaman evet, zaten anahtar noktada buymuş anlaşılan. Tamam. Şimdi yıllığa geldiğimiz zaman arkadaşlar öz sermayeye bakacağız. Öz sermaye ne demek? Şimdi demir çelik sanayi. Şimdi hiçbir şey bilmeden bakıyorum örneğin. Öz sermaye yani sürekli zarar açıklanmış ama bakıyorum öz sermayede o kadar bir düşüş yok. Bu bana neyi düşündürüyor? Ha, peki. O zaman bu adamlar ne yapmış olabilir? Borçlanarak vesaire gidip yatırım yapmış olabilirler. Örnek veriyorum, fabrika değil mi? Fabrika açmış olabilirler diyorum mesela. Belki gerçekten böyledir. Hiç yani bilmeden söylüyorum bunu. Sadece rakama bakarak yorum yapıyorum. Ve öyle baktığımda da 2018'den 2019'dan nötr kalıp 2020'de artıya geçtiğini görüyorum. Hatta az bir şey de borç kapatmışlar yıl içerisinde arkadaşlar. 3 aylığa geldiğimde tekrardan o öz sermayenin baksanıza yani acayip düşmüş. Felaket eksiye inmiş. Ondan çok iyi bir şekilde kurtarıldığı görülüyor son çeyrek çerçevesinde arkadaşlar. Yani toplam borçta düşmüş olmuş. Öz sermaye artıya gitmiş güzel şekilde. Bakıyorum şöyle haliyle bu borçlanılarak mı yapılmış diyeceğim. Yok. Yükümlülükler mi artmış? Evet, hissedarlar, yükümlülük bilmem ne bir şeyler orada karışmış arkadaşlar. Ama yani bizim baktığımız ana şeyler zaten öz sermaye ve karlılık durumuydu. Yani bakarız hemen karlılığa. Bakıyorum kar yok. Peki öz sermayeye bakalım bir de derim. Yani bu zarar görünüm gerçekten eksi mi işlemiş acaba diye hemen bir bakarım. Öyle baktığımda da ne görüyorum? Ha tamam, bunlar öz sermayelerini arttırmışlar. Zor bir yıl olmuş 2020 ama o belli. Şöyle baktığımızda öyle eksiye düşüp geri çıkartmışlar.
Haliyle bu düşüş de çok şaşırılacak bir düşüş değil. Tabii ki tamamen temel açıdan bakacak olursak. Arkadaşlar şöyle uzun vadeli göstermek istiyorum bu arkadaşım. Bakın. Ben böyle bakıyorum. Yani çok çok geriden ta 2008 verilerinden 2012'ye çektiğim bir Fibo üzerinden aslında yorumunu yapıyorum. Şimdi mesele şu. Hissemiz hedef yerine gitmiş aslında. Yani bu hissenin düşmeye başlaması uzun vadeli olarak çok şaşılacak bir durum değil. Çünkü şurada gördüğümüz bu alan var ya, haftalık grafikteyim şu anda arkadaşlar. Haftalık grafikte şu hedef noktası 1618 Fibo noktasına ulaşmış bir hisseden bahsediyoruz. Haliyle satış yemesi şaşırtıcı bir durum olmayacaktır. Hele ki böyle uzun vadeli bir Fibo'ya bakarken, yani çok uzun yıllardan gelen bir şeye haftalık grafikte baktığımız zaman. Bir de üzerine şöyle bir trendimiz var arkadaşlar. Bakın bu trend bizim için az sonra çok açıklayıcı olacak. Bakın temas noktaları şöyle çiziyorum. Şöyle bir tane de burada var. Şimdi göstereceğim az sonra. Böyle bir durum var. Yani bu hissenin düşmeye başlaması, satış yemesi o açıdan acayip şaşırtıcı bir durum gibi gelmedi bana. Şöyle bir geri gelelim 4 saatlik grafiğimizin içerisine. Merak ettiğim Hako'da yeşili yakmışsın. RSI'da da tam 50'ye gelmişsin. Peki. Şimdi bakın bu ulaştığı noktadan sonra yatay seyredip tekrardan bir yukarıyı denemiş. Tamamen grafiği yorumluyoruz şu anda. Şimdi bu bölgeyi bir denemiş bir daha. Tekrar oradan halde satış gelmiş. Yatay seyir içerisinde düşerken, yatayda düşerken. Yani şöyle bir kanal olur mu? Yani tam kanal gibi değil. Şurada bir çizgi varmış. Destek çizgisi. Şöyle şu an çizmiyorum. Gözümle baktım sadece. Orayı kırınca zaten sert düşürmüş. Bakın döndüğü yer şu Fibo bölgesi arkadaşlar. Şuradaki tutunmalar hep bu Fibo bölgesindeki tutunmalar. Bunlar zaten tam desteğe iniş yerleri. Şu 3.13 bölgesi. Ondan sonra zaten buraya kadar tekrar test gelmiş bakın. Buraya gelmiş bir sonraki Fibo direncine. Kırabiliyor muyum? He, bir çıktık, denedik, ettik. Yok, olmuyor. Kıramıyoruz. Yani üzerinde kalamıyoruz. O zaman tekrar aşağı diye. O zaman şöyle de bir trend oluşmuş bizim için. Oradan yaptığı düşüş yine sert olmuş. Şu 3.12'lere, 3.13'lere kadar yeniden düşmüş arkadaşlar İzmir Demir Çelik. Ondan sonra bir de üzerine endeksinde muazzam hareketleriyle artık iyice aşağı inmiş. Burada o trendi de kırmış. Ondan sonra of ben ne yapıyorum demiş. Şimdi burayı da kırıyorum. Yani yolumuz yol değil. Tabii buçuğa kadar mı gideceğim ben? Yani artık bu kadar gelmiştik. Ayıp olur demiş. Arkadaşlar yani Güç bela şekilde kendisini toparlamış. Yukarıya çıkmış. Çıktığı noktadan tekrar bakın burada Fibo diyorum. Şuradaki trendden destek alaraktan şu an yukarıda bekliyor. Hali durumu bu. Şimdi bu arkadaşın bu trendi kırmaması lazım. Örnek veriyorum. Yarın için ne? Nereye tekabül eder? 2 Nisan akşam için kapanışta 2.47'nin altında olmaması lazım mesela. Bu arkadaşın tipsiz tipsiz görünmemek için. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şurada bir tekrar trend oluşumu mevcut. Evet bakın zaten tam orayı şu anda kırmaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Şuradan beri gelen düşen orası neresi? 9 Mart. Yani işte 3 haftalık falan bir trend arkadaşlar. Düşüş trendi. Oradan bu alçalan trendi şu anda kırma çabası içerisinde ve incelediğimiz bugün endeksin de grafiğinde gördüğüm bir şeye benziyor aslında şu an burada gördüğüm şey. Nedir o diyeceksiniz haliyle. Bakın burası arkadaşlar. Burada böyle bir Adem Havva formasyonu mu oluşuyor acaba? Şu anda her şey zaten, yani hadi her şey demeyeyim ama pek çok hissede böyle bir durum var. Çünkü endekste böyle bir durum var. Aşağı doğru sert gidenden sonra, sert düşüşten sonra bir toparlama hareketleri, yeniden bir satış. Şimdi böyle bir Adem Havva formasyonları durumu var. Şimdi bu arkadaş buradaki düşeni kırma çabasında. Şu son attığım mum o arkadaşlar. Şöyle saatlik bakmaya kalksam ne göreceğim? Evet, kırdıktan sonra süper yatay seyir. Peki. 4 saatlikte 100 günlük ortalama daha yukarıdaymış o. Peki. Onu da geçelim. Şimdi 2.47'nin altında yarın kapanmaması lazım diye söyledik. Destek bölgesi orada diye söyledik arkadaşlar. Şayet bu arkadaş bu formasyonu tamamlamaya niyetlenirse şu bölge 2.73 bölgesi de bir direnç oluşturacaktır. Bunu tam 73 olarak algılamayın. Artı eksi 2 olarak söylüyorum bunu. Çünkü şurası tam bir yatay değil yani. Şöyle bakarsam evet böyle söylesek daha mantıklı olur. 2.73'e artı eksi 2 bölgesinde direnci var arkadaşlar. Kabaca bakacak olursak şayet bir de buradaki formasyona bir çalıştırma etme durumu olursa şurada oluşmaya çalışan formasyon için bakın 69 şöyle kuruş yukarı hedef göstermiş. Şuralara tekabül ediyorum diyor. Bakalım. Evet. Yani buralarda yataylar da mevcuttur bol bol. Şuradaki dönüşlerden görebildiğim kadarıyla. Evet, bunun şuradaki Adem Havva formasyonu olarak çalışırsa şayet arkadaşlar buradaki Adem kısmının hedef noktası orası. Şöyle bakmaya kalkarsak da ona bakacağım şimdi. Küçük yanındaki kulbunda hedefi 29 yukarıymış. O da şöyle bir noktaya tekabül etmekte.
Yani küçük hedef 3.02, büyüğü 3.43 gibi duruyor şimdilik. Şimdi buradaki anahtar mesele buranın kırıp kıramayacağı arkadaşlar. Şuradaki yatay alan ya da gidecek mi mesela? Dediğim gibi bu ihtimal 2.47'nin altında kapanış görmediğimiz sürece bu formasyonun çalışma ihtimali var. Ötekiler kadar tam hazırlayabilmiş değil. Şu anda endeks, bir de demin Kozal'a bakmıştık mesela. Kozal da şuraya da gelmişti. Şurada duruyordu. Şimdi bu daha tam oraya gelememiş. Daha böyle ağır ağır gidiyor. Gelmeye kalkarsa şu 2.73 dediğim yerin artı eksi 2 yani arkadaşlar. Buralarda bir sıkıntı olursa işte düşüp yine bir üçüncü acaba mı yapmaya çalışır, yoksa burayı kırıp buraya kadar gelip burayı kırıp buradaki hedeflerine doğru mu yürümek ister? Onları göreceğiz. Şu anda bir şey söylemek için erken ama diyebileceğim şey şudur. Şu 2.47 aşağı kırılmadığı takdirde bu ihtimal ortada var. Çünkü formasyon bu arkadaşlar. Yani grafikte gördüğümüz şeyler ihtimallerdir. İhtimaller üzerinden ihtimallerin iptal olacağı yerlere, ihtimallerin hedeflerine söyleriz. Şuralar, buralar gibisinden. Yani bunun hedef yerleri buralar işte. Şurada oluşursa, tamamlanırsa şayet bu formasyon, hedef noktaları buralar. 3.02, işte 3.43. Hadi bunlar da artı eksi 2 deyin yani, milimetrik ölçmedik şimdi. Durum bu. Ama 2.47'nin altına inerse ben anlayacağım. Ha, peki böyle bir şey olmayacakmış diyeceğim. Bu iptal olmuş diyeceğim. Çünkü her şeyde birden bunun olması yani her şeyde olmayacaktır arkadaşlar. Çoğunlukta olur. Endeks şayet aynı hareketi yapıyor endeks. Endeks bunu tamamlarsa yani endeks yürütebilir tabii ki hisselerin bir kısmını beraberinde ama her şeyde de olmayacaktır. Dediğim gibi o yüzden nerede iptal oluyor bu ihtimal noktasında göz önünde tutmak lazım diye düşünüyorum. İzmir Demir Çelik için yarın tabii ki bu bir trend, şuradaki bölge. Bu trend çizgimiz. Bu değeri değişiyor yani haliyle. Ama eğimi çok yüksek değil. 2.47, 2.48 işte birkaç gün sonra haftaya 2.48 gibi devam eder mesela şimdilik. Şu an için yarın için kapanış olarak 2.47'nin altına kapanmadıkça bu ihtimal var. 2.73'ün kırılması gerekiyor tabii ki bu ihtimalin çalışmaya başlaması için. Şayet oraya gidip geri inerse bu sefer ikili değil de yani bir Adem Havva değil de üçlü formasyon mu göreceğiz? Şurada bir kulp daha mı acaba takmaya çalışacak diye düşünebiliriz. Burada bahsettiğimiz şey olmadıkça, şuradan aşağı inmedikçe. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Dediğim gibi hisse hakkında eminim siz benden çok daha fazla şey biliyorsunuzdur. Haber olarak, temel olarak vesaire. Daha iyi araştırmışsınızdır. Ben grafikte ne görüyorsam onu yorumluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok benziyor zaten. Şu anda bu grafiklerin içerisinde bulundukları durumlar kendisine epey, yani birbirine benziyor endeksin halinden dolayı. İşte böyle ağır karakteristik hareketleri olan hisseler var.
Ne bileyim Sasa'ydı vesaire falan. Onlar kendi kafasına göre çalıyor, oynuyor yani. Ben bugün böyle gideceğim, şu gün şöyle gideceğim diye. Onun haricinde şimdilik pek çok hissede benzer bir durum mevcut. İzmir Demir Çelik'in hali de bu. Dediğim rakamlar bakidir şimdilik arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.